Selam millet. Bugün yine Valorant'ta rezillik ve mucize ile iç içeyiz. O zaman hızlı bir şekilde tam gaza girelim ve maçımıza başlayalım kardeşim. Evet, maç başlıyor. Yavaş yavaş heyecanlanıyoruz. Haftada bir iki video dedim ama iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Güzel destek geldi, on abone olduk. Teşekkür ederim. Şimdi buradan Jack bunu mu alsam? Bunu oynadık. Bu sefer bunu oynayacağım. Umarım maçı alabiliriz. Biraz kendimi geliştirdim arkadaşlar. Ee, İnşallah oynayabiliriz. Yine kill alsak bizim için idare eder. Önceki videomuzda yani bir kill aldık ve kazanamadık. Umarım bu, bu maçı kazanabiliriz. Benim şöyle bir planım var. Her video attığım zaman o videonun içinden veya başka bir videonun içinden bir shorts videosu atmayı düşünüyorum. Yani bir video attıktan sonra bir iki saat geçtikten sonra yeni bir shorts videosu atmayı düşünüyorum. İnşallah doğru bir karardayımdır. Evet, rakibimiz güçlü. Takımımız, bizim takımımız da çok güçlü. Adamın leveli üç yüz on üç. Yani o kadar iyi. Bu arada arkadaşlar sağ ve sol kenarlarda boşluk var. Nedenini sormayın çünkü hani O B S'te sıkıntı var. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda onu da düzelteceğiz. Burası nereye gidiyor? Umarım oyunun sesi fazla gelmiyordur. Düzeltmek, düzeltmişimdir inşallah. Şu satın alma evresi çok uzun oluyor bazen ya. Bazen kırk saniye varıyor. Bazen bir dakika falan veriyor. Beni sinir ediyor. Yavaş oğlum, bu çocuk uçuyor. Ha! Patlayacağım. Ne yapıyorsun? Gözüm. Canı yok. Canı yok.
Aynen aynen neler yapıyor.
Canı yok. Ya bu adam bana niye uğraşıyor ya? Siz bana niye uğraşıyorsunuz? Buradan çıkayım o zaman. Kendinden emin yürüyor. Ölecek şimdi. Körledi bizi.
Bir düşman kaldı.
Aga düşman yok. Ben göremiyorum yani. Benim kolum yok. Bunu artık netleştiriyoruz. Keşke tek tek sıksaydım. Tamam, bu turu kazandık. Güzel. Evet, başlıyoruz. Aga vuracaklar seni. Gitti birisi.
Düştü.
Aa, kör etti, kör etti ya. Kör etti ya. Kör etmese alabilirdim bence. Oğlum düşman var sen.
Bir düşman kaldı.
Ee, ne anladım ben? Kill bile alamadım bu arada. Bir tane killimiz var. Taraf değiştirildi. Bu ne işe yarıyor ya? Ben ben bu karakteri yani seviyorum ama özelliklerini hiç bilmiyorum. Şimdi biz burada beklesek ya da yok. Biz şuradan aşağı inelim. Biz burada bekleyeceğim. Ben burada bekleyeceğim. Burada beklersem belki alabilirim ha. Hadi be kardeşim ya. Satın almaya da ne kadar uzun be. Sanki şey yapıyoruz. Kaç. Aga bunlar ne? Nasıl oynuyor? Mouse'u döndüremedim. Çok güzel oynuyor bunlar. Aga Spike'ı koş. Önümde gelecek. Önüne gelecek. Önüne gelecek. Of. Bir de cat attı. Çok iyi. Oha. Oha. Ölecek. Vay. Adama bak, adam bir v kaç attı? bir v beş attı bu arada. İsperal. Bunu alalım bu sefer. Arkadaşlar biliyorum çok kötü oynuyorum ama şöyle bir şey var. Video dışında beş altı kill alıyorum ama videoda alamıyorum. Anlayamadım gitti yani. Size baştan sonra şeyi göstereceğim. Gösterilebiliyorsunuz skorları. Tamam gidelim. Aa, aa pusmuş. Pusmuş. Abi baksana nasıl pusuyorlar bunlar ya. Çok pis pusuyor. Ses de vermiyorlar ya. Emredersin. Bari iki üç kill daha alayım da bari üç dört kill olsun. Rezil olmuyorum. Önüme bir adam çıksın bari ya. Önüme adam da çıkmıyor.
Patlamalar hiç benlik. Denedim. Son sayı.
Tamam son sayıdayız. Yine bir killim var dünkü gibi. Buradan girsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim için çok büyük bir motivasyon olur. Aga ya adamlar ses vermiyor.
Kalan son oyuncu.
Aga be. Çok zor. Alabilirdi lan aslında. Aslında alabilirdi ya. Umarım winleriz bu arada. Hadi be kardeşim önüme birisi çıksın ya.
Hadi hadi hadi. Bir düşman kaldı.
Aa işte bu. Kazandık. Bir anda kaybedecek zannettim ya. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Yine win değil ama ay win değil diyorum. Ee, üç dört kill değil ama bir aldık bu sefer arkadaşlar. Hatta bakayım ben size şeyleri gösterebiliyor muyum? Hmm, nasıl gösteriyoruz onu ya? Neyse bir dakika, şuradan mı gösteriliyor? Mağaza, Premier. Yani savaş bileti miydi? Yo, tamam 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 tamam. Tamamdır ya, sıkıntı yok. Evet millet, videoyu buraya kadar izlediysen like at, yorum yaz, en azından bir yorum yaz yani arkadaşım. Bir de abone olursan sevinirim. Kendine iyi bak, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.